Milyonların gözünün çevrildiği yeni asgari ücret için beklenen gün yaklaştı. Tespit Komisyonu'nun salı günü yapılacak toplantısı öncesinde sendikalar tek tek asgari ücret beklentilerini açıklamaya başladı. Rakamlar açlık sınırından başlıyor, yirmi beş bin liraya kadar çıkıyor.
Eğer zam gelmezse hiçbir şeye on bir bin lira iyi.
on beşten aşağı olmaması lazım.
yirmi beş yirmi altı civarlarında olursa iyi olur.
Asgari ücretlinin gözü kurulacak pazarlık masasına çevrildi. on iki bin, on altı bin derken talep yirmi beş bin liraya kadar çıktı.
otuz bin liranın üstünde olmalı.
Seçim beyannamemizde ne dediysek onları birer birer belli bir takvim içinde planlı, programlı bir şekilde hayata geçireceğiz.
Milyonlarca asgari ücretliyi ilgilendiren Temmuz zammı maratonu salı günü başlıyor. İşveren, hükümet ve işçi temsilcileri bir masada bir araya gelecek ama onun öncesinde sendikalardan asgari ücret talepleri tek tek açıklanmaya başlandı.
on beşi geçmesi lazım. Diğer türlü asgari ücretliler batar.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Vedat Bilgin görevdeyken beş yüz dolar sinyali vermişti asgari ücret için. DİSK on bir bin beş yüz lira eden beş yüz doları düşük buldu. Asgari ücretin on altı bin lira olması gerektiğini açıkladı.
on lira on iki lira şimdi geçinmek kolay değil.
Türk İş'te önceki gün açlık sınırının on bin üç yüz altmış lira sınırında olduğunu belirtmişti. Sendika daha önceki zam görüşmelerinde bu sınırın kırmızı çizgileri olduğunu ifade etmişti.
Halkımızın refahını yükseltmek, istikrar içinde büyümek için elimizden gelen tüm gayreti sarf edeceğiz.
Asgari ücretle ilgili en yüksek talep Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'ndan geldi. En düşük işçi maaşının enflasyon altında ezildiğini dile getiren konfederasyon asgari ücretin brüt yirmi beş bin lira olmasını istedi.
Asgari ücret ise dolar ve eurodaki dalgalanmayı göz önüne aldığımızda erimiş durumdadır.
Çarşamba günkü kabine toplantısında o başlık öncelikli. İşçi işveren arasındaki ilk toplantıdan uzlaşma çıkacak mı? Asgari ücret ne kadar olacak? Tüm bu soruların yanıtında